Evet, önce sözlerime Erzurum şehrimiz ve çevre ilçelerimizde oluşan depremden dolayı geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Biz de hissettik depremi. Beşik gibi sallandık. Bayağı da uzun sürdü. Ama sevindirici olan ilçelerde bir iki yıkım, ev yıkımı haricinde can kaybı olmaması. İnşallah bir daha böyle şeyler olmaz. Çünkü yapacağınız bir şey yok. Maça gelince tabii çok iyi başladık maça. Mükemmel başladık. Hatta ilk yarının tamamında tabiri caizse şiir gibi bir futbol oynadık. Her şeyi yaptık. Sağdan orta yaptık, soldan orta yaptık, merkezden gittik, pozisyonlara girdik. Ondan sonra daha farklı olabilecek bir ilk yarıyı 2-0 önde bitirdik. Ama maalesef yine Balıkesir maçında yaşadığımız hastalık bu maçta da tekerrür etti. Devre arasında konuşmamıza rağmen oyuncularla konuştuk. Onlar birbirleriyle konuştu. 0-0 ligi başlayalım diye. Ama maalesef nedense bunun mutlaka oyuncularla konuşup bir çözümünü bulacağız. Burada hani strese mi giriyorlar? Şampiyonla oynamanın bir stresi olabilir. Çünkü hedefe oynuyoruz. Balıkesir maçının bir örneği var önümüzde. Belki o yüzden bir strese mi giriyorlar? Neyse bunun çözümünü bulacağız hep beraber. Bu maçtan ve Balıkesir maçından çıkarılacak her maç dersler var. Her maç bir ders zaten. Baktığınız zaman artılarda 3-1 öne geçip 90 artılarda 3-1 öne geçip 3-2 bile gelebiliyor. Demek ki maç bitmiyor. 90 dakika artılar bitmeden. Bu da bize büyük bir ders olacak. İkinci yarıdaki oyundan memnun değilim. İlk yarıdaki oyundan çok memnunum. İlk yarıdaki oyunu daha da ileriye taşımak en büyük hedefimiz olacak. Bunu da oyuncularımızla konuşacağız. Tabii burada şimdi bir söylemler duyuyorum. Erzurumspor hakemleri etkiliyor diye. Bir tane penaltı kazandık biz. Ortalık yani penaltı da penaltı ya. Yani bir maçta şimdi söylemeyeyim maçı. Penaltı. Kazandığımız penaltı bile işte biz hakemleri etkiliyormuşuz. Ankaragücü maçı verilmeyen penaltımız. Bu maçta verilmeyen iki tane net penaltı. Ve bize verilen dışarıda olan pozisyon penaltı. Penaltı verilen pozisyon dışarıda. Şimdi baktığın zaman Oğuzhan Hoca bak o oyunun genelinde pozisyonlara hakimdi, yakındı, çok koştu, fizik kalitesi çok iyi. Aslında pırıl pırıl bir hakem geliyor. Çok da iyi yönetti maçı, maçın genelinde. Ama ben hep şunu söylüyorum. Genç hakemlere destek vermemiz için kritik yerlerde kritik hatalar yapmayacaksınız. Şimdi benim iki tane penaltımı es geçip sen dışarıda olan pozisyona 90 artıda bir penaltı veriyorsan ben seni nasıl destekleyeyim kardeşim? Ya biz burada emek sarf ediyoruz ya.
Ya bu olmaz ki. Ben kazandığım maçtan sonra söylüyorum bak bunu. Kaybetsek derler ki bahane arıyor. O yüzden Oğuzhan Hoca da izlesin pozisyonları. O da gerçekten görecektir. Eren'in iki pozisyonda net penaltı olduğunu, bize verilen penaltının ceza sahası dışında olduğunu. Hani onu bir nebze anlayabilirim. VAR olmadığı için içeri taşınmış pozisyon, dışarıdaki pozisyon. Bir nebze anlayabilirim ama ya sen 2-0 iken benim penaltımı vermiyorsun. Abi isterse 5-0 olsun ya, sen benim penaltımı vereceksin. Geçen sene bu ligde averajla şampiyonluğu kaybeden takım var. O yüzden ben belki hem averajımı belki düzelteceğim hem de orada maçı koparacağım yani. 3-0'a geldiği zaman maçı koparacağım. Rakibin de direnci kırılacak. Sen rakibi hep ortak ettin. Yani rakip aslında ilk yarıdaki oyunla rakip ortak olmadı o oyuna. Ama verilmeyen penaltılar. Dolayısıyla ikinci yarı yediğimiz gol yine. Yani iki tane kaptırdığımız, önde yakalandığımız pozisyon. Şimdi gol arıyoruz. 2-1, 2-0 iken gol arıyoruz. Maçı koparalım diye. Oradan gol yiyoruz. Ondan sonra bazen yorumlar oluyor. Korkak futbol işte. Bak iki tane yediğimiz gol, gol aradığımız zamanlar da oldu. Dolayısıyla bunları da ders alacağız. Bunları da çözeceğiz. Emin adımlarla gidiyoruz. Bugün galibiyet güzeldi. Önemli olan galibiyetti ama keşke ilk yarıdaki oyunu ikinci yarıya da yansıtabilseydik. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Gerçekten yüreğiyle oynuyorlar. Hata yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Son dakikada yapılan penaltı, kaptırılan top, işte ne bileyim yediğimiz gol, hata yapıyorlar mı? Yapıyorlar ama şuna inandı benim futbolcularım, bizim futbolcularımız, yönetimimiz hep beraber inandık. Bu şehrimizi Süper Lig'e çıkaracağız. Ve bazı engelleri de aşarak, aşağı aşağı çıkaracağız. Yani bu engeller ister saha içinde olsun, saha dışında olsun. Biz bundan vazgeçmeyeceğiz. Tabii taraftarlarımızı da daha fazla bekliyoruz maçlara. Hani ilk yarıdaki oyun gerçekten hepsini mutlu etmişti ama ikinci yarı onu da çözeceğiz inşallah. Bunu 90 dakika geneline yazacağız inşallah. Boluspor takımını da tebrik ediyorum. Gerçekten çok centilmence mücadele ettiler. Hep oyunun içinde kaldılar. Hem teknik heyetini hem de Boluspor takımını tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.